Merhaba arkadaşlar, Nisa Oto Servis'te bugünkü yapacağımız kalorifer peteği nasıl değişilir? Şimdi aracımızı söktük arkadaşlar. Araca gaz verdiğinizde bundan su sesi gelir. Bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi eskisini sökeceğiz abiler. Görüyorsunuz bu kale marka. Bunun içindeki peteklerin arasındaki antifriz, yanlış antifriz kullanmaktan bunu bozmaktadır arkadaşlar. Söküm işlemlerini göstereceğiz arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, Astra J benzinli 1.6. Su bidonumuz değişecek burada. Arkadaşlar kalorifer peteğini değiştirirken ilk başta buradaki suyu boşaltmanız lazım. Şu gördüğünüz kısımda görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki boruyu çıkartıp şu şekildeki görün, biraz daha içeri doğru şey yapayım. Sekmanlı bir boru var. Gördüğün şekilde içi portulaşmış. Bu yüzden bunu değiştirirken ilk önce su tahliyesini yapmanızı öneririm arkadaşlar. Tabi aracımızı bu şekilde söküyoruz yan taraflarını. Yan taraflarını söktükten sonra arkadaşlar bu şekilde size göstereyim arkadaşlar. Burada bakın, görüyor musunuz? Ne hale gelmiş arkadaşlar. Antifrizin çok önemli. Bu şekilde kullanmanız buradaki body beyni var. Zaten onun içine de yeni yeni girmeye başlamış. Bu beynin içine girdiği için şuradan bakın, antifriz buradan damlıyor. Direkt bunun üstüne gidiyor. Benden size tavsiye, bunun üstüne şöyle ufak bir poşet koymanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Görün. Opel'in beynini bozan bu maddedir arkadaşlar. Yanlış antifriz kullanmayın rica ediyorum. Şimdi birazdan söküm işlemlerini yapacağız. Bu şekilde görüyorsunuz, torpidoyu falan sökülmüyor arkadaşlar. Şurada 3 tane civatası var. Bazı arkadaşlar torpido sökmek için 500 TL'ye kadar para veriyorlar. Gerek yok arkadaşlar. Burada 2 tane civatası var. Bu sekmanlara çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar bu şekilde. Bunlara dikkatli kullanın. Şimdi birazdan sökünce onu göstereceğim size arkadaşlar nasıl olduğunu. Şimdi biraz sökelim, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz söktük buradan. Şimdi çıkartıyoruz. Ön şekilde kalorifer peteğin orada. Klimanın kilidi orada. Evet, işini görün arkadaşlar.
Gördünüz mü? Şimdi ne hale gelmiş. Tıkanmış, conta gelmiş. Gelmiş de gelmiş.
Geldi. Bu ayet, bu mübarek sure niçin bu ismin verildi? Dolayısıyla Araf'taki halkın stresi böyle gerilimi niye
Bu da yenisi.
anlatılır. Ben şimdi onlara gelmeden normal işi dengede götüren eksili artı tam kesirleşmiş sonuçlara giden insanlar hakkında da Allahu Teala'nın size arz ettiği bilgileri
Arkadaşlar kalorifer peteğine kale takarsanız daha iyi olur. Orijinali 600-700 lira vermenize gerek yok.
görmez.
Fazla antifriz koymayın. Bilmediğiniz antifrizleri kullanmayın.
Sıkışımla
Evet arkadaşlar, içine su almış mı diye baktık beynin.
kafalara
Herhangi bir su yok. Kontrol amaçlı açtık biz.
hilelerini
Bu şekilde arkada oksitlenme oluyor.
tetikler birbirini
İçerideki beyni geçsene bu değiştirdiğimiz. Bunu da görün arkadaşlar, bu şekilde görüyorsunuz. Buradan antifriz girdiği için bu kısma sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde geliyor.
tüflihun der Allah. Ey iman edenler!
Bu da başka bir aracımızın beyni. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Buna antifriz girdiği için şu şekilde bakın, içini görün.
Kabloyu
Burada görüyorsunuz. Entegrelerin çoğu yanmış. Buna dikkat etmeniz lazım. Bunu dediğim şekilde oraya poşet koymanız daha faydalı olur. Evet arkadaşlar, biz beyni folyoyla kapladık. Daha buradan su falan girmez. Bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Daha hayatta su falan girmez. Önlemimizi aldık.
uygulamış olur. Allah sana 10 kere ödeyecektir.
Evet arkadaşlar, beynimiz bu konuda olduğu için şurayı takacağız şimdi. Montajımızı yaptık. Kalorifer peteğini taktık. Montajımız bitti. Bu şekilde burayı görüyorsunuz. Kapattık. Bu şekilde burayı temizleyeceğiz. Buradaki dikkat edin arkadaşlar. Orayı folyo yaparsanız daha iyi olur. Evet arkadaşlar, folyoyu sardık. Görüyorsunuz. Kesinlikle bir daha su falan almıyor. Önlemimizi aldık. 4 milyar paradan kurtardık. 2500 lira civarında bu. Yetkili serviste 4000 lira kadar. Görüyorsunuz, orijinal şekilde yaptık. Bir şekilde bu şekilde montajını yaptık. Testini yapacağız. Gördüğünüz şekilde su bidonu ve oradan böyle. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. İyi sürüşler.